Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir börek poğaça tarifiyle geldim. Kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcuttur. Tarifimizin yapımına hemen geçelim. İlk olarak iç malzememizi hazırlıyoruz. Bunun için tavamıza 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağını ve 300 gram kadar kıymayı alarak kıymaların rengi dönünceye kadar kavuruyoruz. Kıymanın rengi döndükten sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuzu, yarım çay kaşığı kadar karabiberi ve yarım çay kaşığı kadar pul biberi ilave ederek karıştırıyoruz. Siz isteğinize göre miktarlarını artırıp azaltabilirsiniz. Ardından 2 adet yemeklik doğranmış soğanı da ilave ederek soğanlar diriliklerini kaybedinceye kadar orta ateşte kavurmaya devam ediyoruz. İç malzememiz hazır, soğumaya bırakabiliriz. Hamuru için 4 su bardağı unu yoğurma kabına alıyoruz. Üzerine birer tatlı kaşığı tuzu ve şekeri, 1 tatlı kaşığı instant mayayı, 3 yemek kaşığı kadar yoğurdu ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hafif yoğurduktan sonra içerisine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağı ve 1 su bardağı kadar suyu ilave ederek hamuru yoğurmaya devam ediyoruz. Suyu kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurumuzun çok sert olmaması gerekiyor. Çok hafif elimize yapışması gerekiyor. Tam olarak 200 mililitrelik bir bardak suyla hamurum istediğim kıvama geldi. Hamurumuz toparlandıktan sonra birkaç dakika boyunca hamurumuzu güzelce yoğuralım. Gördüğünüz gibi hamurum ele yapışan bir kıvamda. 1-2 yemek kaşığı sıvı yağı hamurun her yerine sürdükten sonra üzerini streç filmle örtüyoruz. Üzerine bir örtü de örterek 20-25 dakika kadar dinlendiriyoruz. Bu sürenin sonunda hamurumuzu tezgaha alıp iki eşit parçaya bölüyoruz. Hamurumuzdan bezeler oluşturup bezelerin bir tanesini açmak üzere tezgahımıza alıyoruz. Diğer bezemizin üzerine de bir örtü örtelim ki sertleşmesin. Tezgahımızı ve bezemizi unlayarak hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Hamurumuzu açarken dikdörtgen bir şekilde açmaya çalışalım. Sonrasında rulo yapacağımız için her yerinin eşit uzunlukta olması önemli çünkü.
Hamurumuzu açtıktan sonra elimizle hafifçe bastırarak hamurumuza dikdörtgen bir form verebiliriz. Hazırladığımız iç malzemenin yarısını hamurun üzerine alıyoruz. En uç kısmı boş kalacak şekilde diğer her yerine eşit miktarda iç malzemeyi dağıtıyoruz. Sonrasında malzemeli kısımdan başlayarak rulo yapıyoruz. Boş bıraktığımız uç kısma elimizle su sürüyoruz ve üst kısma yapıştırıyoruz. Bu hamuru bıçakla kesmeye çalışsak inanın çok dağılır. Bunun için ben iple kesmeyi tercih ettim. Ve gördüğünüz gibi çok muntazam bir şekilde kesildi. Kestiğimiz parçaları dibini yağladığımız fırın kabına alıyoruz. Ben küçük bir fırın kabında bu şekilde hafif üst üste gelecek şekilde pişirmeyi tercih ettim. Siz dilerseniz ayrı ayrı da dizebilirsiniz. Diğer hamura da aynı işlemi uygulayarak fırın kabına alıyoruz. Özellikle bu iple kesme işlemi inanın çok keyifli. Lezzeti içinse bir defa denedikten sonra tam not vereceğinize hiç şüphem yok. Bu şekilde bütün parçaları borcama dizdikten sonra üzerine yumurta sarısı ve 1-2 yemek kaşığı kadar süt karışımını sürüyoruz.
Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında ortalama 30-35 dakika kadar pişiriyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis edebilirsiniz. Bu börek poğaça hem şekliyle hem de lezzetiyle inanın harika. Denemenizi kesinlikle öneririm. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımlarımı faydalı buluyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.